Cimcime, yani telefonda ne kadar güzel konuştun öyle. Açtın telefonu. Teyzene kadar, teyzen gelene kadar çok güzel konuştuk öyle değil mi? Okula gidiyorsun.
Evet, gidiyorum.
Başladı okul.
Başladı.
Nasıl, seviyor musun okulu?
Evet, 2. sınıftayım.
İkinci sınıftasın, dersler güzel.
Evet, çok güzel.
Sinem senin?
Benim de derslerim çok iyi. Ben de 7. sınıfa geçtim.
7. sınıfa geçtin.
Çok güzel geçiyor günlerim.
Ah canım ne kadar güzel. Seviyorsun okulu.
Evet, bir sürü arkadaşım var.
Ha.
Araç çok güzeldi. Sizin aracınız mı?
<laughs> Evet, programımızın aracı, beğendin mi?
Çok güzeldi.
Çok güzeldi, rahat.
Şarj, evet çok rahat, bir de şarj yeri bile var.
Var değil mi şarj yeri bile? Rahat rahat geldiniz.
Evet, çok güzeldi.
Çok mu güzeldi? Teyzenle birlikte mi yaşıyorsun sen?
Evet, birlikte yaşıyoruz.
Mutlusun.
Evet, çok mutlu.
Sinem ablan da var. Onunla da iyi anlaşıyorsun sanırım.
Evet, odalarımız bile aynı.
Odalarınız aynı. Ay canım benim. Sinem sen?
Ben de iyiyim. Onunla gerçekten aynı odayı paylaşmak çok güzel. Yani kardeş gibiyiz. Çok iyi anlaşıyoruz.
Evet. Biz biraz annenizle sohbet etsek güzellikler. Ben sizi sonra çağıracağım yine. Ekibimiz size böyle bir dondurma falan ısmarlasa olur mu?
Olur, hem de çok güzel olur.
<laughs> Olur mu?
Evet.
<laughs> Ay çok tatlı.
Vanilyalı var mı?
Vanilyalı da var. Ne istiyorsan sana alırlar.
Yaşasın.
Yaşasın mı? Aa, hadi o zaman Sinem kardeşini de al, biraz çıkın siz.
Hadi gel. Güzel. Tamam. Ben çıkayım.
Hadi bak.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ay çok tatlı. Nasıl girerim dedim ama şey deyince ya sizi de üzmek istemiyorum. Kardeş gibiyiz deyince çok zor. Ben biraz hikayeyi şeyden dinledim. Murat Bey'den dinledim. Bir de sizden dinlesem.
Yani
Sanırım herkes her şeye kendi bakış açısıyla bakıyor. Herkesin doğrusu kendine galiba. Çok özür dilerim.
yok olur mu öyle şey ya? Murat Bey siz gelmeden önce nasıl tanıştığınızı anlattı.
Sadece danışmamızdan mı bahsetti?
Yok. Anlattı tabii hani son noktaya gelene kadar. Yani ayrılığınız size ulaşamamış, oturduğunuz yer değişmiş, telefonunuz değişmiş. Size çok ulaşmaya çalışmış ama ulaşamamış Nazlı Hanım.
Ne kadar güzel bahsetmiş. Bana yaptığı onca kötü davranıştan sonra hakaretten, aşağılayıcı sözden de bahsetti mi?
Onlardan. Bilmiyorum onları ne yaşadığınızı o anlamda bilmiyorum. Anlatın, ben sizden dinlemek istiyorum ya. Ama şunu da bilin ki sizi üzdüğünün, kırdığının çok farkında.
O sadece beni üzüp kırmadı. Mahvetti diyebiliriz.
Ne oldu Nazlı Hanım? Şöyle bir, hani bu karara nasıl vardınız? Allah rahmet eylesin. İkiziniz varmış, rahmetli olmuş. Benim de ikiz oğlum var.
<laughs> Allah bağışlasın.
Amin cümlemizinkini Allah ayırmasın.
Amin.
Allah bir ömür onları beraber mutlu etsin.
Biz olamadık, onlar olsunlar. Hepsi olsun, herkes olsun. Ben kardeşimi kaybettim. Diğer yarımı, canımı. İnsanlar nasıl yaşar, nasıl kabul eder bilmiyorum ama onsuz nefes alırken eksik olduğumu hissediyorum. Sanırım bunu da yaşamayan bilemez. Ben onun yaşaması için çok, çok fazla mücadele ettim. Ve bu süreçte tek istediğim bir şey vardı. Eşimin arkamda durması. Dağ gibi. Sadece yapması gereken buyken beni bundan mahrum ettiği yetmezmiş gibi bütün aşağılayıcı, ağır sözlerini de bana layık gördü.
Ya bunlardan hiç bahsetmedi Nazlı Hanım, biliyor musunuz?
Dedim ya size,
Ha, üzdüm dedi ama.
herkesin doğrusu kendine. Benim kardeşim benim her şeyimdi dediğim gibi. Onun bu şekilde rahatsızlandığını evliliğinden çok kısa süre sonra öğrendik. Ve Aslı öyle biriydi ki, mesela biz aynı evdeydik ama kim anne olmalı deseydiniz Aslı mükemmel bir anne olurdu.
Ben onun yanındayken daha donuk, daha soğuk kalıyordum. Aslı anne olmalıydı. En çok ona yakışırdı belki de. Ama evliliğinden çok kısa süre sonra onun rahim kanseri olduğunu öğrendik. Bakın bu söylerken çok kolay olabilir ama gerçekten başınıza gelmediği müddetçe asla ne kadar ağır bir şey olduğu ya da neyle baş etmeniz gerektiğini anlayamazsınız. Anladığınızı söylersiniz ama anladığınız o değildir yani. Anlıyorsunuz değil mi?
Ya ben tabii ki anlıyorum şöyle yani her şeyde böyle değil midir Nazan? Yani yaşamadan bilemezsiniz, ancak tahmin edebiliriz.
Ayşegül Hanım, bana anladığınızı söylüyorsunuz değil mi? Size yemin ederim anladığınız hiçbir şey anladığınızdan ibaret değil. İnsanlar her şeyi anladığını söyler. Her şeyi bildiğini söyler. İnsanlar hep konuşur. Ama anladığınızı söylediğiniz şey ne biliyor musunuz? Benim canım, benim kanım dediğim insanın sapasağlamken hasta olduğunu öğreniyorum. Bu da yetmezmiş gibi kadının istediği, dünyada istediği tek şeyin gerçekleşmeyeceğini duyuyoruz. Anne olamayacağını duyuyoruz. Hastalıktan sağ çıkıp çıkamayacağını duyuyoruz. Bu kapı komşum değil, hayatımda değer verdiğim bir insan da değil. Bu benim aynı anneden, aynı babadan doğan kardeşim. Nasıl bu kadar basit bir şekilde insanlar anlayabildiğini söylüyor. Ona demişler şöyle, buna demişler böyle. Kimin ne dediği neden umurumda olsun ki? Gitti. Yok artık, yok. Onların söylediğinin bir önemi kaldı mı? Benim kardeşim, tek kardeşim, canım, diğer yarım dediğim insan yok. El alem ne demiş kimin umrunda? Şimdi söylediği sözlerin bir ehemmiyeti var mı? Benim en çok ihtiyacım olan anda bırakıp gitti beni. Beraber çıktık biz bu yola. Bana bir nevi yalan söyledi. Tek başıma ne güçle çıkabilirdim ki?
Baştan kabul etmiş, evet öyle dedi. Baştan dedi hani onay verdim, kabul ettim ama dedi sonra işte insanların çok söylediği şeye takılmış yani.
İnsanlar asla düştüğünüzde elinizden tutmayan, size destek olmayan, maddi sıkıntı yaşadığınızda size yardım etmeyen, hiçbir zaman var olmayan o insanlar tam susmanız gerektiği anda susmuyorlar.
Olması gerektiği anda, belki de sadece sessiz kalmaları gerektiği anda birdenbire herkesin konuşacağı tutuyor. Ve onlar Murat'ı bu hale getirdi. O kadar zayıfmış ki başkalarının ne söylediği çok önemli oldu. Ve onun eşi, hayatımın aşkı dediği kadın birdenbire değersizleşti. Beni böyle bir anda çekip bırakıp gitti.
Konuştuk Nazlı Hanım'la. Kızınız da burada. Yeğen de burada.
Çok güzel.
Gücüne giden şeyi aslında siz tahmin edebiliyorsunuz. Yani mahalle baskısı yüzünden bir sürü şey söyledim dediniz ama esas onun gücüne giden sizin ağzınızdan hani eniştenle senin bir şeyin var demeniz onu bitirmiş.
Çünkü çok zor.
Çok zor.
Yani şöyle her gelen aynı şeyi söyleyince artık bir yerden sonra patlama noktasına geldim. Yani o da ona denk geldi. Keşke gelmeseydi dediğim gibi yani ben çok o konudan çok dolayı çok üzdüğümü düşünüyorum onu açıkçası. İşte zaten inşallah gelir. Yani gelip onun yüzüne de söylemek istiyorum. Yani özür dilemek istiyorum.
Ben de söyledim. Sizi kırdığını biliyor Murat Bey dedim, söyledim. Yani ben elimden geleni yaptım yani beraber dertleştik filan.
Gelmezse de peki çocuğumu falan görebilecek miyim? Yani bu nasıl yani bilmiyorum.
Ya
Ben çok ya gelsin istiyorum açıkçası.
onu ben de gelsin istiyorum Murat Bey.
Yani eğer gelmeyecekse ben de gidebilirim oraya. Yani ben kendim de konuşmak istiyorum onunla. En azından belki beni görünce belki fikri değişir. Bilmiyorum. İnşallah gelir. Oralara kalmaz ama.
İnşallah, inşallah gelir, gerçekten bilmiyorum. Siz sakin olun, tamam. Görüşürüz.
Seni çok seviyorum. Bana bir şans daha vermeni istiyorum. Bana bir şans daha ver. Lütfen.
İnşallah gelir.
Hoş geldin.
Nasılsın?
İyi. Yasak.
Geldiğin için çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Son ana kadar gelmeyi düşünmüyordum. Bütün o olanlardan sonra her şeyi silip yeniden başlayabileceğimizin mümkün olduğunu düşünmüyordum. İnanmıyordum. Ama beklerken videonu izlediğimde eski zamanlardaki gibi o güçlü duruşun, hayatındaki varlığının önemini tekrar hatırladım diyebilirim. Hadi beni sorguladın. Bana iftira attın. Benim eniştemle aramda bir şeyler var diye iddia ettin. Ben kötüydüm diyelim, tamam. Peki ya kızın?
Evet haklısın. Yani ne dersen sonuna kadar haklısın. Daha önce ulaşmam gerekiyordu sana ama bu dönemde psikolojik destek aldım. Eskisinden daha iyiyim. Ben seni ve kızımı istiyorum. Ben seni ve kızımı çok seviyorum. Eskisinden daha iyi olabiliriz. Bir şans daha vermeni istiyorum senden. Lütfen.
Sana tek bir şans daha vermeyi düşünmüyordum. Arabaya bindiğimde göndermiş olduğum videoyu izledikten sonra belki dedim. Çünkü daha önce hatırladığım duruşuyla, varlığıyla hayatıma güç veren adamı hatırladım.
Geldiğin için çok teşekkür ediyorum sana. Bir şans daha verdiğin için ayrıca teşekkür ediyorum. %100 haklısın ama bundan sonra her şey değişecek. Daha farklı olacağız. Tamam? Bana inan, bana güven. Bir şansı daha hak ettiğimi düşünüyorum. Kızımı da çok seviyorum, seni de çok seviyorum.
Gelin bakalım, gelin gelin gelin. <laughs> Girin içeri şöyle. Derya sağ ol.
Eski tanıdığım Murat'tan daha iyi bir Murat olacağım. Sana kocalık, çocuğuma da babalık yapamadım. Bana bu imkanı verirsen emin ol daha farklı, her şey daha farklı olacak.